Festivali mi?
Yok, ne Festivali?
Hafta sonu.
Rock'n'Coke. Evet.
Rugan Kek.
Rock'n'Coke.
<laughs> Ulan ben ismini söylemeyeyim diye 4 takla atıyorum. Ama sen langırt diye söyledin.
Evet, çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Rock'n'Coke Festivali de bu arada bu hafta olacak. İlgilenen arkadaşlara da duyuralım buradan. Levent arkadaşım o kartları da yapıyor. Ona da buradan <laughs> sevgilerimi gönderiyorum. Israrla beni söyle, beni söyle deyip duruyordu.
O zaman ben Beatles'ın bir şarkısını sözüyle bitirmek istiyorum.
En son söylemiş olalım. Bitir bakalım.
Today, yes today. Herkese... <laughs>
Yani <laughs>
O zaman hemen alt sahne grubunun bir şarkı sözü var.
nereye vardık?
You are always in my heart da lili de lili heart.
Alt sahne.
Single çıktı. Bu sene Rock'in Kök'te söyleyecekler Çağtay. Daha da söyleyecek bir şey bulamıyorum. Aha ben.
Rakın kökte. <laughs> Kökledim bakıyorum.
Hafta sonu orada görüşürüz inşallah. Paraya kıydım, çift gün bilet aldım.
İnşallah. <laughs> Gerçekten mi? O şahane.
Gelirsen görüşürüz. Çadırdan selam söylesin.
Diğer bilet benim mi yoksa eşinin mi? Nurdan Şan'ın mı?
Evet, Nurdan Şan'a ve kendime aldım bilet.
O zaman ben ne diye geleyim? Üçüncü olarak ben.
Biraz kruç kıymışsındır da geliyorsundur diye tahmin ettim.
Sen alacaksan gelirim ben.
Böyle entel aktiviteleri kaçırmazsın sen.
Sanal işler dedim.
Çadır sapı. Beni buradan seyretme gene. İkinci gün olmazsın inşallah orada. Çadırların kurulduğu gün. <laughs> O zaman herkese iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Bakalım klip girecek mi? Play'e bastım ama. Görüşmek üzere.
Sen oynayacaksın.
Videomuz girdi.